Merhabalar, iyi akşamlar. Efendim biz de familya olaraktan yan yana dizildik. <laughs> Aruşka ve Bestami buradalar ikisi. E ben de alışverişten geldim efendim. Alışverişten geldim. Ee, yeşil erik aradım, bulamadım. Ee, kırmızı erik vardı, almadım. Ee, dondurulmuş balık aldım. A yüz bir, yüz birden. Ee, manavcıya uğradım. Kapalıydı. Artık yarın gündüz Allah izin verirse manava gideceğim. Eksiklerim ne, neyse alacağım. Sizler ne yapıyorsunuz? Bir de Ankara'nın bugün Mogan Gölü'ne gittim efendim. Çok güzeldi. Gölbaşı tarafında oluyor Mogan Gölü. Ee, güzel mangal biliyorsunuz bayram, Kurban Bayramı'nda komşularım tarafından, eski eşim tarafından bayağı bir et verildi bana. Allah kabul etsin. E, gittim orada mangal yaktım efendim. Hem Aruşka'yı götürdüm hem Bestami'yi götürdüm. E güzel. Bir dahakine de Çubuk Barajı'na gitmeyi düşünüyorum. Kısmet nasip olursa. Çubuk Barajı'na gittiğim zaman orada çok güzel turşular var. Böyle organik ev yapımı. E, onlardan da alacağım. Karışık lahana, biberiye turşusu, pancar turşusu, e, yani e, ne ararsanız var orada. Çok güzel turşular var. Organik ev yapımı ve el yapımı yani. Güzel. E ne yapayım, ben de Nescafe içtim hayatım, Nescafe içtim. Birkaç tane Nescafe'm kaldı. E, A yüz bire gittim, ortada kalmamış, yarın gelecek dediler. Yarın gideceğim artık. Yani. Ha Günnur mu? Günnur yakında burada canım ya. Yakında, fazla sürmez. Bileti falan alındı. Tarihini veremeyeceğim. Ben biliyorum ama vermeyeceğim. Sürpriz olsun. Yani. Gelsin şöyle Günnur'u da güzelce bir Mogan Gölü'ne bugün gittiğimiz Aruşka Bestami e, e, ile birlikte gitmiş olduğumuz Mogan Gölü'nde mangal yakacağız orada. Ondan sonra Çubuk Barajı'na götüreceğim. E, ondan sonra hemen benim şu evin arkasında Balgat Öveçler tarafında Oltu kebabı var. Erzurum yöresine ait. Çok güzel böyle. E, oltu kebabı diyorlar. E, ondan da yiyeceğiz. Çok güzel.
Bir tane karpuz alayım dedim. O da çok büyük efendim. Taşıyamadım. Yani en son dedim Bestami'yi mi götüreyim dedim. Bestami taşır mısın dedim. Söyle bakayım annene dedim. Taşır mısın dedim. Taşıyamam anne dedi. E tamam oğlum dedim. Ne kadar yakışıklı değil mi oğlum? Birazdan efendim onlara da Louis mama vereceğim. Yani dün biliyorsunuz ciğer yediler. Ondan sonra e bugün de Louis mama. Yani. Vallahi işte ne olsun alışveriş, Mogangölü, mangal. Yani çocuklarla gittim. E yarın bir gün Günnur geldiğinde inşallah onu da götüreceğim. Yani evet. E, Ankara'da baktım ki şu an e, gerçekten sokak e, boşalmış çünkü bayram da bitti yani. Caddeler de boş da. Acaba insanlar dönüş e, tamamen dönüş, dönüş sağlayamadılar mı bayram tatiline gidenler? Caddeler boştu. Evet. Yok şeyden geldim canım. Gölbaşı tarafından girdim. Kepekli'den buraya geldim. Kepekli. Gölbaşı'ndan tekrar dönüyorsun. Ondan sonra Kepekli'den hemen Dikmen'e iniyorsun. E güzel oldu mangal. Evet. E çocuklar vardı yanımda, o yüzden orada e, video yapamadım. Çünkü ikisini e, tasmayla ayağıma bağladım. Bir yandan da mangal yakıyorum. Düşünün. Familya olarak gittik yani. Aruş, Besto, ben. Hasan hep görüneceksin gel. Aruşka diyor ki ben de görüneyim anne diyor. Kız zaten görünüyorsun orada. <laughs> Ay. Çok tatlı değil mi maşallah ikisi birbirinden. Ya Allah bağışlasın. Ya. Evet evet çok tatlılar. Hayatım benim yorumuma bir şey mi oldu acaba? Yanlışlıkla yorum mu kapattım bilmiyorum ki. Ha yok. Ha. Ay çok özür diliyorum efendim. Yaren Ada iyi yayınlar demiş. Aa, Görkem afiyet olsun demiş. Ee, birisi bana madikoli atmış, onu okumayacağım. Lezzet not- noktası hoş geldin canım. Ondan sonra Gönül mü? Gönül herhalde. Gönül diye gördüm ama. Vallahi. Evet, e, beş yüz dokuz Gönül hoş geldin canım. Ay yorumlar aşağıda kalmış efendim, kusura bakmayın. <laughs> Olur öyle şeyler. Yani başka kim gelmiş efendim? Bakayım şöyle. Günnur ne zaman gelecek? Çok özledik demiş. Ee, bileti aldı. Uçak biletini aldı. E, geldiğinde e, tarihini ben biliyorum ama sürpriz olsun. Söylemek istemiyorum.
Ee, geldiğinde zaten buradan gittiğimde otogara oradan bir video, ondan sonra buraya geldiğimizde görürsünüz. Ee, evet efendim. Ee, birisi bana çok güzel iltifat ediyor. Ee, Sibel kendine iPhone on üç al. Niye kız? Bu madi mi çekiyor? Bu telefonun madi mi çekiyor benim Samsung? Ha? Olabilir ablacığım, o senin göz bakışın, görüşün, saygı duyarım. Yani. Ee, selam Sibel demiş Cemile Hanım. Ee, hoş geldiniz efendim. Ee, Lina demiş ki çok besto. Sibel, Sibel abla. E, hayır yok. Hayır canım, hiç lazere gitmedim. Hiç hiç. Hiç gitmedim lazere. Ne yüzden ne bıyıktan ne sakaldan ne de koldan gitmedim canım. Anadan doğma tüy yok. Muhteşem merhaba demiş Gültekin. Merhabalar. <clears throat> Evet efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, yeni gelenlere de tekrar edeyim efendim, kısaca özetleyeyim. E, çocuklarımla birlikte biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda komşularım ve eski eşim tarafından e, et getirildi efendim. Et verdiler, Allah kabul etsin. E, biz de bugün dedik ki Aruşka Bestami, Mogan Gölü var Gölbaşı'nda efendim. Oraya gittik, mangal yaktık. Ondan sonra e, geldik efendim. Yani çocuklarla beraber. İnşallah yarın bir gün Günnur da geldiğinde onu da Mogan Gölü'ne bugünkü gittiğim yere götüreceğim. Ondan sonra e, Çubuk Barajı var. Çubuk Barajı'na da gideceğiz. Orada da mangal yakacağız. Oranın da turşuları çok güzel. Ev yapımı, organik, e, değişik değişik tur- turşular alacağız. Evet efendim, e, videoma son veriyorum efendim. E, birisi bana sürekli ilta, iltifat ediyor. E, ben onun e, kim olduğunu çok iyi biliyorum. E, fakat bugüne bugün YouTuber bir kadınım. E, ondan dolayı e, iltifatına cevap veremeyeceğim efendim. Teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere efendim. Kız kardeşim nasıl oldu? Bir ha devam ediyor canım, devam ediyor. Bir de eline düştü, eli ayağı kırıldı kızın. Ya devam ediyor. Doktor ameliyat günü vermiş de e, Allah şifa versin ne diyelim efendim tüm hastalara, başta bacıma. Yani sorduğun için çok teşekkür ediyorum efendim.
Ha yok, Burcu yazarsan eee, yazarsan okurum. Yazarsan okurum canım. Ha öyle mi? Ebedi Kokuriye naşlamamış mı? Hmm. Ebedi Kokuriye naşlasaydı benim burada Samanyolu'nun diye bir yer var Ulus'ta. Orada davul zurna vardı biliyor musun? Davul zurnayla da güzel okurum ben şarkıyı. Barak. Gönül şiire hoş geldin canım. Yani Ebedi Kokuriye naşlamadı mı? Hmm. O zaman saman pazarına gitmeme gerek yok. Barak havası davul zurnayla okumama da gerek yok herhalde. Yoksa bekleyeyim mi? E bence bekleyeyim yani. Nakkana kinta nakule. <laughs> Efendim öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.